Ee, Ben sizden dua almıştım hocam. Allah razı olsun. Oğlum iyileşti. Şeker hastasıydı. altı yaşında.
Kaç yıldır kaç yıldır böyleydi?
Bu doğduğundan beri kendi zaten altı yaşında.
Hı hı.
Daha önce de işim, işim olması için dua almıştım. Hepsi Allah'ın izniyle sizin sayenizde hepsi yoluna girdi.
Ufak çocuklar da şeker hastası oluyor mu öyle?
Ee, evet oluyor hocam. Doğduğunun ertesi gün belli oldu.
Peki doktorlar ne söylüyordu?
Ee, hani bu devam, devam edeceğini söylediler. Fakat tahliller sonradan temiz çıktı. Kendileri de şaşırdı tabii ki.
Ömür boyu böyle kalacak dediler, öyle mi?
Ee, şimdi, yani tam onu söylemediler ama hani bu devam edecek böyle dediler.
Şeker hastalığının tıpta çaresi var mı?
Sanmıyorum, yok herhalde. Hep insülin kullanıyorlar.
Evet. Binlerce kardeş güzel şeyler, cevaplar veriyor. Yani tabii ki tedavi olun, her şeyi yapın ama dua da edin.
Muhakkak.
Bunu istiyoruz biz. Evet.
Evet. Evet. Şimdi de babam için dua istiyorum hocam sizden. Alkolü bırakabilmesi için.
Adresiniz nasıl ablacığım?
Ankara Gölbaşı. Tam adresini vereyim.
Sokak, mahalle. Çünkü bakın insanlar televizyonda öyle şeyler çıkıyor ki adam diyor ki şöyle bir bitkisel ürünüm var, içersen yeniden canlanırsın diyor.
Evet.
Bir sürü şeyler söylüyorlar. İnsanlar da artık böyle şeyler doydu. Böyle bir şey dinlediğinde öyle bir şey zannediyorlar bizi de.
Hı hı.
Anladınız mı?
Evet.
Yani adresinize kadar söylerseniz Ankara'da, Gölbaşı'nda ya da yakında olan merak eden gelir.
Evet.
Hangi çocukmuş görelim.
Hı hı.
Nerede, hangi doktoru getirdim bunu şuraya. Şişip kalsın yani. Anladın mı? Öyle istiyorum. Buyurun.
Tamam. Seymenler Mahallesi, Karanfil Caddesi, yüz bire bir.
Hı hı. İsminiz, soy isminiz?
Hatice Işık.
Tamam Hatice ablacığım. Gönlünüzden geçin birlikte hepsini.
Babaannem
Babaannem gitti. Bu babaanne kaldı. Evet buyurun.